Sturdy çift akülü şarjlı matkap sekiz yüz yirmi dokuz Türk Lirası fiyatıyla alabileceğiniz en iyi fiyat performans ürün olarak öne çıkıyor. Ev ihtiyaçları için fazlasıyla yeterli performansı sunan ürün, ihtiyaç halinde kurtarıcınız olacak.
Dolap montajı, duvar delme, vidalama, araç temizliği gibi birçok işte kullanabilirsiniz. Kutu içerisinden ev için ihtiyacınız olabilecek uçlar çıkmakta. Çift bataryası sayesinde bir tanesini kullanırken diğerini şarj edebilirsiniz. L E D ışığı sayesinde karanlık ortamlarda çalışırken deleceğiniz yeri rahatlıkla görebilirsiniz. Beraberinde gelen kutusunda tüm parçaları muhafaza edebilirsiniz. Fazla para harcamaya gerek yok. Ev için ürünün performansı sizi kesinlikle memnun edecektir. Basma hassasiyetli tetik tuşu sayesinde ürünün hızını parmağınız ile kontrol edebilirsiniz. Ürünü satın almak için bu videonun açıklamalar kısmında yer alan linke tıklayın. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirseniz çok memnun oluruz. Keyifli alışverişler dileriz.